Dört Anlaşma 15. bölümden herkese merhaba. Toplumsal rüyamız son derece hastalıklı ve insanlar korku denilen hastalıktan muzdarip. Bu hastalığın semptomları bize acı çektiren tüm duygulardır. Öfke, nefret, üzüntü, kıskançlık ve kalleşlik. Korku büyük boyutlara eriştiğinde mantıksal zihin fonksiyonunu yerine getirememeye başlar ve biz bu durumu akıl hastalığı olarak tanımlarız. Zihin çok korku dolu, yaralar çok acı verici olduğunda psikotik davranışlar başlar. Psikotik davranışlar toplumsal rüya ile yapılan kontratların ani bir şekilde feshedilmesidir. Normalin dayanılmaz acısından kaçmanın bir yoludur. Zihnimizin hasta olduğunu görebilirsek tedavide olabiliriz. Acı çekmek zorunda değiliz. Önce duygusal yaraları açmak, zehri boşaltmak ve yarayı iyileştirmek için gerçeği bilmeye ihtiyacımız var. Bunu nasıl yaparız? Bize yanlış davranıldığını düşündüğümüz kişileri affederek. Onlar affedilmeyi hak ettikleri için değil. Kendimizi sevdiğimiz için. Adaletsizliğin bedelini tekrar tekrar kendimiz ödemek istemediğimiz için. Affetmek iyileşmenin tek yoludur. Affetmeyi seçmek kendimize şefkat duymak demektir. İçimizde birikmiş tepki ve kızgınlıklara yeter, bana kötülük yapan yargıcın işine son veriyorum. Artık kendimi cezalandırmaya ve incitmeye son veriyorum. Artık kurban olmayacağım diyebiliriz. Affetmeye anne ve babamızdan başlayarak kardeşimizi, arkadaşlarımızı ve Tanrı'yı affetmeye ihtiyacımız var. Tanrı'yı affettiğinizde kendinizi affetmiş olursunuz. Kendinizi affettiğinizde öz reddediş sona erer, öz kabul başlar ve öz sevgi öylesine büyür ve gelişir ki nihayet kendinizi olduğunuz gibi kabul edersiniz. Bu özgür bir insan olmanın başlangıcıdır. Anahtar affetmektir. Birisini affettiğinizi nasıl anlarsınız? O kişiyi gördüğünüz zaman artık duygusal reaksiyon göstermediğinizde. O kişinin ismini duyduğunuzda duygusal tepki vermediğinizde. Birisi yaralı yerinize dokunduğunda acı hissetmediğinizde. Çünkü artık yara iyileşmiştir. İşte o zaman gerçekten affetmiş olduğunuzu bilirsiniz. Gerçek neşter gibidir. Gerçek acı verir çünkü yalan iltihabıyla kaplı bütün yaraları açar ve temizler. Yaraları neşterin geçici acısına katlanarak iyileştirebiliriz. Bu yaralara yadsıma sistemi ya da savunma mekanizmaları diyoruz.
Yadsıma sistemi yaraların üzerine örten kabuk gibidir. Yaraların daha fazla zarar görmesini bir şekilde engeller. Böylece hala işlevsizliğimizi sürdürebiliriz. Ama artık yaralarımız ve zehrimiz kalmadığında yalanlara da ihtiyacımız kalmaz. Çünkü sağlıklı bir zihne tıpkı sağlıklı bir cilt gibi rahatlıkla dokunulabilir. Zihin temiz olduğunda dokunulmaktan haz alır. Çoğu insanın sorunu duygularının kontrolünü yitirmesidir. Duygular insanın davranışlarını yönettiğinde insan duygularını yönetemez hale gelir. Kontrolümüzü yitirdiğimizde söylemek istemediğimiz şeyleri söyleriz, yapmak istemediğimiz şeyleri yaparız. Bu nedenle sözümüzde özenli bir spiritüel savaşçı olmak çok önemlidir. Duygularımızı yönetmeyi öğrendiğimizde bireysel gücümüz artar. Bu güçle korku temelli anlaşmalarımızı değiştirebilir, cehennemden kaçıp kendi bireysel cennetimizi yaratabiliriz. Bir savaşçı nasıl olunur? Dünyanın her yerinde savaşçıların belirli ortak özellikleri vardır. Bir savaşçı farkındalığa sahiptir. Bu çok önemlidir. Savaşta olduğunuzun farkında olduğumuz için zihninizin disipline ihtiyaç duyduğunun da farkında oluruz. Bu bir askerin disiplini değil, bir savaşçının disiplinli olmasıdır. Asker disiplininde dışarıdan birileri bize ne yapmamız gerektiğini söyler. Savaşçı disiplini ne olursa olsun kendimiz olmayı gerektirir. Bir savaşçı kontrol etmeyi bilir. Başka bir insanı değil, kendi duygularını kontrol etmeyi bilir. Duygularımızı kontrol etmeyi yitirdiğimizde duygularımızı bastırırız. Duygularımızın yönetimi bizde olduğunda değil. Duyguların kontrolü onları bastırmak anlamına gelmez. Bir savaşçı ile bir kurban arasındaki fark, kurban duygularını bastırır, savaşçı duygularını denetler. Kurban duygularını bastırır çünkü duygularını göstermekten, söylemek istediğini söylemekten korkar. Savaşçı duygularını denetler ve onları doğru zamanda ifade eder. Ne daha önce ne daha sonra. Bu nedenle savaşçılar sözlerinde özenlidir. Duygularını ve davranışlarını yönetme konusunda tam bir kontrole sahiptir. Ölümün inisiyasyonu, ölüm meleğini kucaklamak. Bireysel özgürlüğe ulaşmanın son yolu kendimizi ölümün inisiyasyonuna hazırlamaktır. Ölüm meleği bize gerçekten yaşamın ne olduğunu öğretebilir. Bu yolla her an ölebileceğimizin farkındalığına sahip oluruz. Yaşamak için yalnızca içinde bulunduğumuz şu ana sahip olduğumuzu biliriz.
Gerçek şu ki yarın hayatta olup olmayacağımızı bilmiyoruz. Kim biliyor ki? Önümüzde daha uzun yıllar olduğunu düşünüyoruz. Peki var mı? Eğer doktor bize bir haftalık ömrümüz kaldığını söylese ne yaparız? İki seçimimiz var. Bir seçim öleceğimiz için üzüntü ve acı çekmektir. Herkese öleceğimizi söyler, zavallı ben öleceğim diyerek büyük bir drama yaratırız. Diğer seçim her anı mutlu olarak gerçekten haz aldığımız şeyleri yaparak geçirmektir. Eğer yaşamak için bir haftamız kalmışsa bu seçimle hayatın her anından zevk alabiliriz. Canlı olduğumuzu dolu dolu hissedebiliriz. Kendim olacağım, kalan zamanımı başkalarını mutlu etmeye çalışarak tüketmeyeceğim. Benim hakkımda neler düşüneceklerinden korkmayacağım. Bir hafta sonra öleceksem hakkımdaki düşüncelerin ne önemi var? Kendim olacağım diyebiliriz. Ölüm meleği bize her günümüzü son günümüzmüş gibi yaşamayı öğretebilir. Her güne şöyle başlayabiliriz. Uyanığım, güneşi görüyorum. Güneşe, herkese, her şeye şükranımı sunacağım. Çünkü hala yaşıyorum. Kendim olmak için bir gün daha. Ben hayatı böyle görüyorum. Ölüm meleği bana bunu öğretti. Tümüyle açık olmayı, korkacak bir şey olmadığını bilmeyi öğretti. İnsanlara sevgiyle yaklaşmayı ve onları sevdiğimi söyleyebilmeyi öğretti. Çünkü bugün sevdiklerime seni seviyorum demek için son günüm olabilir. Sizi tekrar görüp görmeyeceğimi bilmiyorum. Bu yüzden de sizinle kavga etmek istemiyorum. Sizinle kocaman bir kavgaya giriştikten ve size bütün duygusal zehrimi akıttıktan sonra siz yarın ölseniz ne olur? Oh Tanrım, yargıç beni çok kötü yargılar ve size söylediğim her şey için kendimi son derece suçlu hissederim. Hatta size seni seviyorum demediğim için de suçluluk duyarım. Beni mutlu eden sevgi sizinle paylaşabildiğim sevgidir. Sizi sevdiğimi niye yadsıyayım ki? Sizin sevgime karşılık verip vermediğiniz önemli değildir. Yarın siz ya da ben ölebiliriz. Beni şu anda mutlu eden şey seni seviyorum diyebilmektir. Hayatımızı bu şekilde yaşayabilirsiniz. Bunu yaparak kendimizi ölüm inisiyasyonuna hazırlamış olursunuz. Bu yolla eski rüyamız tümüyle ölür. Evet, parazitin anılarını hatırlarsınız ama parazit artık ölmüştür. 15. bölümün sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. 16. bölümde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.